Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Özge Gürel'den yeni paylaşım geldi. Özge Gürel yeni fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı ve onun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Özge Gürel'in makyajsız hallerini takipçileri çok beğendi. Biz de Özge Gürel'in güzel görüntülerini sizler için düzenleyip sunuyoruz. Umarım siz de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni videolarla ve magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.